Ben Sazlıçayır Köy Muhtarı olarak, Tanju Akbaş olarak ve şu anda ben merayla ilgili konuşmalarımı yapıyorum. Meralarda şu anda mağdur durumdayız. 2008'de kadastro geçtiğinde bizim ada parsellerimizi kadastro değişik yapmamış. Ama tapuya gelince ada parsellerimizi değişmişler. Şu anda biz mağdur durumdayız. 3 tane ada parsellerimiz var. Üçü de şu anda kullanım hakkı bizde yok. Kendi aralarında komisyon toplayarak kendi aralarında kullanımı Yamçırlı köyün kullanımına vermişler. Şu anda Sazlıçayır'ın kullanım hakkı yok. Şu anda ben Sayın Valima da, kaymakama da, il tarıma da, ilçe başkanlarıma da hepsinin bilgisi var. Karakolumun da. Şu anda ben bir çözüm bulamıyorum. Burada Sayın Cumhurbaşkanım da köyümün sesini duyurmak istiyorum. Bir an önce bu konuda bize el atmalarınızı istiyorum. Bizim valimiz, kaymakamımız, işte jandarmamız, il tarımımız, ilçe tarımımız, bilirkişileri göndersinler, gelsinler burada yeniden bir şeyler yapsınlar yani. Bunu iki köyün arasında bir husumetlik çıkmamasını istemiyorum. Ben bir köylü vatandaşımın burnunun kanamasını da istemiyorum. Yeter ki ben devletimle bu işi çözmeye devam ediyorum. Şu anda çok zor durumdayım. Şu anda benim davalı olan ada parsellerimi ihale amaçlıyla satılmış. Şu anda benim meralarım yok. Köyümün hayvanı şu anda çıkacak meramız yok. Köylü de bana bu konuda tepki yapıyor. Ben şu anda hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Şu anda burada Tarım Bakanlığı'ma da sesleniyorum. Tarım Bakanlığı'nda ben müfettiş istiyorum. Alsınlar bilir kişilerini, gelsinler. Burada iki köyün arasında bir husumetlik çıkmasın. Yeniden bir kadastronun çizimini istiyorum. Şu anda teşekkür ediyorum. Köylüme de lafı bırakıyorum. Şu anda elimdeki belge. Şu anda tapu benim elimde. Bu tapuyu bana süs için vermemişler. Yani tapu bende ama kullanım Yamçılı'da. Ada parsellerimizi burada kadastroda şu anda doğru. Ama tapuya gelince ada parsellerimiz değişilmiş. Burada tapuda yazıyor 136'ya bir ada parsel. Parsel evet. Kadastroda 136'ya bir ada parsel, tapuya gelince 105'e 8 olmuş. Biz bunları istemiyoruz. İkinci tapuya gelince 135'e 180 ada parsel. Bu da tapuda dönmüş. 108'e 5 olmuş. Bu da aynısı. Şu anda elimdeki kroki. Kroki şu anda bak bu köyün krokisi. Şu anda bizim davalı dağlarımız şunlar. Şu anda kullanımı bizde değil. Kullanım olmadığı için hayvanlarımızı süremiyoruz yani meramıza. Şu anda elimizde meramız yok. Şu anda devletimiz şu anda bir an için el atılmasını istiyorum. Yoksa gelsinler bizim hayvanlarımızın yemini samanını versinler. Biz de rahatlayalım, onlar da rahatlasın. Geçenlerde il tarımda bir toplantı yapıldı. İlçe tarımda. Ben müdür yardımcıma dedim ki siz ihaleye sunmuşsunuz ama kimin merasını sunmuşsunuz? Siz benim hayvanımı sunmuşsunuz ihaleye. Benim hayvanım nereye gidecek? Orada Yamçılı köyün muhtarı kalkıyor diyor ki biz Sazlıçayır köyü de satın alacağız. Bu ne cüret? Buna kim veriyor bu şeyi? Cesareti. Bunun arkasında kimler var? Gelin bir çözelim hep birlikte. Şu anda sesimi büyüklere sesleniyorum. Burada kaymakamımız olsun, sayın valimiz olsun, il genel başkanlarımız olsun, ilçe başkanlarımız olsun, il başkanlarımız olsun. Burada gelsinler hep beraber çözüm yolunu bulalım. Her iki köyün arasında bir husumetlik çıkmasını istemiyorum. Ben devletin eliyle bu işin çözülmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim ben de Sazlıçayır Köyü'nün bir önceki muhtarıyım. 20 Tökel. 2008'de Kadastro geçerken iki köy merası bölünmüş. Bize verilen mera 20 bin hektar, iki köyün 20 bin hektar merası var. 8 bini bize verilmiş, 12 bini onlara verilmiş. Bunlar tekrar dönmüş. 8 binin, pardon 10 bini bize verilmiş, 12 bini onlara verilmiş. Ama dönmüşler bu 8 bin hektara komisyon kararı almışlar. Komisyon kararı da hiç kimse sorulmadan, askı ilanı yapılmadan bunu karambolda götürmüşler. Yani muhtara da değinmemiş, bilir kişilere de değinmemiş, askı ilanı bir ay süreyle hiç kimse bunu görmemiş. Bu Yamçılı'ya verilmiş kullanma hakkını. Aslında tapu bizim, uzuna gidersek 38'de olan tapumuz var bizim. Şahsi köyümüzün tapusu var. Bunu Vali Bey, Kaymakam Bey veya işte İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı bunun çözümünü bulsun. Yani iki köyün arasındaki büyük husumeti kurtarmak lazım. Başka da teşekkür ediyorum. Siz de buraya geldiğiniz için size de teşekkür ediyorum kardeşim benim.
Şu anda kadimden beri kullandığımız meraları ihaleyle satıldı. Biz şu anda burada yani gerçeği, asıl gerçeğine gelince asıl gerçeğinde meralarımızın eskiden kalan meralarımızı istiyoruz. Şu anda vekilimin de bunda bilgisi var. Orhan Atalay, sayın vekilim burada geçen sene benim köyüme yardımcı oldu. Allah razı olsun. Sayın Kaymakamımı aradı. Her iki köyün arasında bir çelişki istemiyoruz dedi. İki köyde hayvanlarını sürsün mahkeme sonuçlanana kadar. Ama bunu da bize fırsat vermediler. Şu anda benim tek istediğim köyümün üstündeki merayı ihaleyle satılmış. Şu anda hayvan geliyor. Benim köyüm bunda rahatsız oluyor. Şu anda üstüme geliyor. Ben burada Sayın Kaymakamıma, Sayın Valima, Sayın İlçe Tarım Müdürlerime, il müdürlerime, başkanlarıma hepsine seslendim ama sesimi duymuyorlar. Beni hiç kare almıyorlar. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanıma köyümün sesini duyurmak istiyorum. Burada bize bir an önce çözülmesini el atsın, meramızı geri versinler.
Meramızı geri verin.
Burada Tarım Bakanıma da sesleniyorum. Özellikle müfettiş istiyorum bilir kişilerle, kadastro müdürüyle. Çıkın gelin Sazlıçayır'ın halini görün. Ben burada bir herhangi iki köyün arasında bir husumetlik istemiyorum. Bir tane vatandaşımın burnunun kanamasını istemiyorum ama bundaki sonraki sorumluluğu da ben kabul etmiyorum. Öncelikle devletim var. Devletim çözsün bunu. Devletim çözmezse köylüm çözebilir.
Teşekkür.